Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'nin gündemi tabii ki artık tamamen transfere döndü. Birinci bilinmeyen Mourinho devam edecek mi, etmeyecek mi? İkinci bilinmeyen yeterli imza toplanıp başkanlık seçimi, yani seçimli genel kurul yapılacak mı? İkinci bilinmeyen bu. Üçüncü bilinmeyen de tabii bu noktada en önemli konu transferler. Bunlarla ilgili size bilgi paylaşımını yapmaya çalışacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. Mahmut Uslu bugün hani tam da böyle başkan başkan adayıyım demedi gibi geldi bana. Yani e, gerekirse başkan olurum cümlesini kullanıyor. Tabii Fenerbahçe'de başkan olmak onurlu bir görev diyor. Haklı. E, bu, bu kulüplerin en önemli özellikleri bu. Ama Ali Koç'a e, zehir zemberek sözler söyledi. E, dedi ki imza ile gitmem olmaz diyor. Yani öyle bir şey söyleyemezsin. İstifa et, görevi bırak o zaman dedi. E, Napoli'ye oyuncu sattın, Osimhen için neden görüşmedin diye bir suçlamada bulundu. E, istifa etmezse ben de imza atarım diyor. Tabii çok uzun bir e, konuşma ama biz bazı ana maddeleri sizler için toparlamaya çalıştık. E, Edin Dzeko ile ilgili bir haberimiz var. Çünkü santrafor bölgesinde ciddi bir sıkıntı var. E, En Nesyri'ye iyi bir teklif gelirse gönderilecek. Birincisi bu. Cenk zaten kendisi gidiyor. Üçüncüsü de Edin Dzeko. Edin Dzeko ile ilgili de İtalya'dan çok ciddi bir talep var. E, Como ve Fiorentina, e, onun yanında eski takımı Roma e, Edin Dzeko'yu istiyor. Acaba kalacak mı, gidecek mi? Hani ben şu saatten sonra net tavrımı koyayım. Yani kalmasının çok değerli olmadığını düşünenlerdenim. Evet, iyi niyetinden en ufak bir kuşku yok. Mücadelesinden, e, sahada olduğu süreç içerisinde her şeyi vermek çabasından bir şüphe yok. Ama bir de bir yere kadar, sınırlar belli bir yere kadar. Hemen Mourinho ile ilgili o belirsizliği konuşalım. E, bugün e, bizim kamuoyunda Mourinho e, gidiyor Portekiz milli takımına diye bir haber çıktı. Ama o haberin çıkmasının ardından da Portekiz Futbol Federasyonu kaynakları bir açıklama yaptılar. Mourinho ile anlaşıldığı haberi gerçek değildir diyorlar. Yani yalanlıyorlar haberi. Record gazetesi de zaten e, bu haberi kullandı. Portekiz Milli takımının iki bin yirmi altıya kadar başında Roberto Martinez olacak diyorlar. Bunlar günlük, anlık değişebilen şeyler, onu da söyleyeyim. Yani öyle söylersiniz bir anda her şey değişebilir. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Şimdi şöyle devam edelim. Gerçekten de Süper Kupa'nın yeni formatında çok değişik bir durum ortaya çıktı. Aslında Fenerbahçe açısından baktığımızda e, önemli bir şans Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. E, tabii e, daha süresi var ama Süper Kupa eşleşmelerinde Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe'de lig üçüncüsüyle mücadele edecek. Bence lig üçüncüsünün Beşiktaş olma ihtimali çok yüksek. O zaman dört büyükler kıran kırana bir Süper Kupa mücadelesi yapacaklar. Onu notumuza ekleyelim ve Fenerbahçe için şu şans doğdu. Beşiktaş'a kaybetmişti, Galatasaray'a kaybetmişti. Onları telafi edebileceği bir ortamın da e, kapısında olduğunu söylememiz gerekiyor. Hemen şuradan da dönelim. E, Mourinho'dan bahsetmişken İsmail Kartal'dan da bahsedelim. E, İsmail Kartal'a Fenerbahçe'ye dönme durumunuz nedir diye bir soru sorulduğunda şu anda Persepolis'le bir yıllık sözleşmem var. E, böyle bir durumda gitmem doğru olmaz diyor. Ama şunu e, net bir şekilde söyleyebiliriz ki eğer böyle bir teklif gelirse Persepolis'le de anlaşır ve Fenerbahçe'ye gelir. Ama o teklif gelir mi? Yani bir sene gönder, ertesi sene tekrar çağır, pek fazla ihtimal dahilinde olduğunu düşünmüyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin tabii Galatasaray Kayserispor'la oynarken Fenerbahçe'de Eyüpspor'la mücadele edecek ve karşılaşmayı Ozan Ergün yönetecek. Bunu da bir not olarak ekleyelim. Tabii ki hani artık bu saatten sonra Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiası diye bir şeyden bahsetmemiz mümkün değil ama sonuç itibariyle bundan sonraki maçları da kazanarak devam etmek isteyecektir. Onu söyleyelim. Transferlerle ilgili bazı veriler var elimizde. Onlara geçmeden önce e, Ali Koç'un transfere tamamen kendisinin el attığı gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Çünkü e, alınan bazı oyuncular, yüksek bedelle de transfer edilen e, bazı oyuncular e, verimli olmadı. İşte Diego Carlos lider bir oyuncu gibi düşünüldü ama bırakın liderliği oynayamadı bile. E, Maxime'nin e, hızlı olduğu düşünüldü, krizli olduğu ortaya çıktı. Amrabat e, bana göre hep geri viteste oynadı. Yani evet, topu biliyor, futbolu biliyor ama ilk birincisi yavaş, ikincisi yana ve geriye oynuyor. Üçüncüsü savunma içerisine gömülerek savunmadaki oyuncu sayısını çoğaltıyor. Bence bir an önce Amrabat'ın da sözleşmesinden çıkılması lazım. Yani benim kanaatim bu. on üç milyon euroya alıp yirmi milyon euroya satmak gibi bir planı varmış Fenerbahçe'nin. Bakalım olacak mı? En Nesyri'ye De teklif gelirse Fenerbahçe kabul edecekmiş. Ama tabii e, santrafor bölgesinde transferleri yapmadan bunu e, çok öne yazmalarının mümkün olacağını düşünmüyorum. Kaleci konusundaki duruma bakalım. Sonra tekrar santrafor bölgesine döneceğim. Kaleci konusunda e, Livakovic ile vedalaşma söz konusu, onu bir kere söyleyelim. Ee, ama yerine iki tane aday var. Bir tanesini, daha doğrusu ikisini de konuşuyoruz, gündemimizde var. Biz bazen bunları konuşuyoruz, konuşuyoruz. Üç, üç kaleci konuşuyoruz mesela. Biri oluyor, diğer ikisi olmadığı için bazen diyor, sitem ediyorsunuz. E söyledin gelmedi. E, biri gelecek zaten. Hepsi birden gelme olasılığı yok, onu söyleyelim. E, Alex Meret, Napoli kalecisi ki onunla ilgili Galatasaray'ın da bir tasarrufu var. Ondan da bahsedelim. Lucas Perri de yine Galatasaray'ın da takibindeki bir kaleci. Lyon'un kalecisi. Fenerbahçe'nin Lucas Perri için yedi milyon euro teklifte bulunduğunu söyleyelim. kırk dört maçta da görev yapan bir kaleciden bahsediyoruz. Yani bu da net çıkıyor ortaya. İrfan Can Kahve, İrfan Can Eğribayat ve işte bir yabancı kaleciyle yola devam edilecek gibi görünüyor. Yani plan bunun üzerine kurulu. Anlaşılan bu. Şimdi şöyle devam edelim. Santrafor bölgesi için düşünülen oyuncular kim diye bakalım. Şimdi bu noktada önemli bir isim gündeme geldi. Rasmus Højlund'dan bahsedelim. Manchester United'ın kalecisi. Satın alma opsiyonuyla bir kiralama düşünülüyor. Bu sezon kırk beş kırk dokuz maç oynadı. üç bin seksen bir dakika, yirmi iki yaşındaki kaleci. on gol dört asisti var. Tabii satın alma opsiyonuyla kiralayabilirsiniz. Çok yüksek bir bedeli var çünkü. Ee, bu noktada hani alıp tekrar vermek ya da satın alma opsiyonuyla daha sonra almak üzere, e, yani gövdeli bir isim, dikkat çekici bir isim. Yani Fenerbahçe'de zaten böyle bir ismi almak durumunda. Diğer bir isim de Nkunku. O da yine e, önemli bir isim. E, Chelsea göndermek istiyor. Onun daha az süre aldığını ama on dört gol beş asistlik bir santrafor performansı olduğunu da söyleyelim. E, bunun dışında e, yani Fenerbahçe'ye önerilen oyuncular var. Ya artık şimdi siz bu durumdaysanız e, size bazı oyuncuları öneriyorlar. Mesela bir menajer önerisinden bahsedelim. Biliyorsunuz Raheem Sterling'i önermişlerdi. Şimdi de Joaquin Correa'yı öneriyorlar. Inter çünkü sözleşmesini uzatmadı. E, bu sezon yirmi maçta bir gol dört asistle oynadı. E, menajer önerisi olarak yine e, bahsedeceğimiz isimlerden bir tanesi. E, bunun dışında santrafor bölgesi için e, Jonathan Davids'ten bahsedelim.
Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de gündeminde oyuncu Lille vedalaştı. Bonservisi elinde, imza parası vereceksiniz ve oyuncuyu transfer edeceksiniz. Ama yüksek bir bedel, maaş bedeli istediğini de söylemem gerekiyor. Onu da ekleyeyim. Ve e, kampa yetiştirilmek üzere sözleşme görüşmeleri devam eden bir oyuncudan bahsedeceğim. Daha önce Galatasaray'ın da gündemine gelmişti. Leon Goretzka'dan bahsediyorum. E, sezon sonunda ayrılacak. E, çünkü e, orada e, Kompany'ye aslında oynadı, kabul ettirmeye çalıştı kendini ama yine de Bayern Münih kendisine sözleşme uzatma teklifinde bulunmadı. Bild'e göre orta saha oyuncusu e, ayrılacak ve Fenerbahçe'nin de görüşmelerini sürdürdüğü kampa yetiştirilecek yıldız adayı ya daha doğrusu yıldız olarak da Goretzka'yı, Goretzka'yı gündeme aldığını söyleyelim. Çünkü Fenerbahçe yine Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak. Bunu unutmayalım. Bunun için de kampa oyuncuların yetişmesi gerekiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.